Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir muhallebili tart kek yapacağız. Şimdi tarifimize başlıyoruz. Öncelikle kabımıza 2 tane yumurtamızı kırdık. Ardından 1 çay bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ardından mikser yardımıyla çırpma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Evet, karışımımızı şöyle köpüklü bembeyaz bir hal alasıya kadar mikserimizle güzelce çırptık. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bembeyaz olacak, köpüklü bir hal alacak karışımımız. Ardından 1 çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Tekrardan karıştırma işlemine devam ediyoruz. Ardından karışımımıza 2,5 çay bardağı unumuzu ekliyoruz. Erken elek yardımıyla ekliyoruz. Ardından 1 adet şekerli vanilinimizi ekledik. Sonra 1 paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Son olarak karışımımıza 2 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Sonra bunları elekten eleyerek karıştırma işlemine geçiyoruz. Şu şekilde güzelce eliyoruz. Karışımlarımızı ekledikten sonra mikser yardımıyla tekrardan çırpma işlemine geçiyoruz. Karışımımızı güzelce çırptık. Son hali bu şekle geldi. Şimdi tart kalıbımıza geçip yağlama işlemine geçeceğiz. Tart kalıbımızın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağımızı aldık. Tereyağımızla güzelce tart kalıbımızı yağlıyoruz. Kalıbımızı güzelce yağladık. Şimdi tartımızın kalıptan güzelce çıkması için yarım tatlı kaşığı un ekliyoruz altına. Şu şekilde güzelce unumuzu ekliyoruz. Her tarafına yayılması için güzelce sağa sola çeviriyoruz. Güzelce unumuzu alt tarafta gezdirdik. Şimdi karışımımızı kalıbımıza alıyoruz. Karışımımızı kalıbımıza ekliyoruz. Karışımımızı kalıbımıza aldık. Şimdi fırına vereceğiz. 180 derecede 15-20 dakika arasında güzelce pişecek. Tart kekimiz fırında pişerken muhallebisini hazırlamaya geçiyoruz. İlk olarak tenceremize 2 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ardından tenceremize 3 yemek kaşığı silme un ekliyoruz.
Ardından 1 çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Sonra ocağımızı yakıp koyulaşasıya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımıza çok az limon rendesi ekliyoruz. Bu yapmış olduğumuz muhallebiye vanilya yerine limon kabuğu koymayı tercih ettik. Siz isterseniz vanilya da koyabilirsiniz. Şimdi karışımımız kaynadı. Karışımımız kaynadıktan sonra 1 çay kaşığı tereyağı koyuyoruz. Karışımımız kaynadı. Şimdi karışımımızı kenara alacağız. Orada sıcaklığın ılık hale gelesiye kadar bekleteceğiz. Muhallebimiz soğurken çikolata sosumuzun yapımına geçiyoruz. İlk etapta yarım su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ardından yarım su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ekliyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Ardından son olarak 1 yemek kaşığı tepeleme unumuzu ekliyoruz. Sonrasında karışımımızı ocağa alıyoruz. Karıştırarak çikolata sosumuzu elde edeceğiz. Kabımızın altı yanarken güzelce karıştırıyoruz. Karıştırma işlemine dikkat etmemiz gerekiyor. Kekimiz fırında 15 dakika durdu, pişti. Şimdi kekimizin pişip pişmediğini anlamak için kürdanı kekimize batırıp çıkarıyoruz. Batırıp çıkardığımızda herhangi bir kalıntı, herhangi bir pasta gelmezse kekimiz pişmiş demektir. Bizimkinde de herhangi bir kek kalıntısı gelmedi. Kekimiz gayet güzel şekilde pişmiş ve kabarmış. Çikolata sosumuz kaynadı. Sosumuzun soğuması için bir kaba aldık. Burada soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi kekimizi kalıbımızdan çıkardık. Kalıbımızdan gayet güzel, rahat bir şekilde çıktı. Şimdi muhallebimizi serme işlemine geçiyoruz. Yapmış olduğumuz soğuyan muhallebimizi güzelce kalıbımızın üzerine seriyoruz. Muhallebimizi kalıbımızın üzerine güzelce serdik. Muhallebimizi serdikten sonra çikolata sosumuzu ekleme aşamasına geçiyoruz. Çikolata sosumuzu buzdolabı poşetimize koyduk. Alt tarafından küçük bir delik açtık. Şöyle güzelce yuvarlak yapıyoruz şimdi. Muhallebimizin üzerine güzel güzel yuvarlaklar çiziyoruz. Çikolata sosumuzu ekledik. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyoruz. Kürdan yardımıyla güzelce şekillerimizi veriyoruz. Kekimizi kürdan yardımıyla şekil vermesini tamamladık. Şimdi ortasına damla çikolatamızı yerleştiriyoruz. Muhallebili tart kekimizin son aşaması bu şekildedir. Şimdi tadımını yapalım. Tadında herhangi bir sıkıntı var mı ona bakalım. Sonra değerlendirmesine geçelim.
Evet dostlar, yapmış olduğumuz muhallebili kekimizin tadına baktık. Gayet güzel olmuş. Keki gayet güzel kabardı. Muhallebimizin 10 numara olmuş. Muhallebimizde hiç sıkıntı yok. Muhallebimizde vanilya kullanmadık. Onun yerine limon kabuğu kullandık. Limon kabuğunun lezzeti çok güzel çıkmış. Çok güzel ağızda bir hissiyat bırakıyor. Çikolata sosu da gayet üzerine yakışmış. Hiçbir sıkıntı olmadan gönül rahatlığıyla bu tarifi birebir uygulayarak çok güzel bir muhallebili tart kek elde edebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.